Fren de iyi tutuyor tabii ki bu arada. Neden iyi tutuyor peki? Neden iyi tutuyor? Tahmin edin. Çünkü yükümüz hafif. Şimdi milleti temizleme zamanı. Şa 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 şa. Kurallara uyacaksınız bacanak. Kurallara uymazsanız olmaz kuzen. Kurala uyacaksınız. yüz yetmiş kilometre yolumuz var ya. Bir rahat olun siz ya. Ya siz niye strese giriyorsunuz bugün ya? Ben halledeceğim. Bana bırakın siz ya. Sağdan soldan önden arkadan vuracağız ya. Kardeşim sağa sinyal vermenin hiç önemi yok. Ben sağdan girerim. Senin önüne kırarım. Yine de buradan ben sol atarım kendim yani. Hiç problem değil yani. Her türlü temizlerim ben seni. Ah evet, yüz otuz kilometre var. Bu, bu, bu yolculuğu ben çok sevdim ya. Abi yük hafif olunca acayip zevkli oluyor ya. Şunlara bir makas atalım baba. Makas atmak kimin işi? Benim işim. Helikopteri gördünüz mü helikopteri? Gördünüz mü helikopteri? Niye oraya koymuşlar ki helikopteri? Ceza mı aldık acaba? Hepinize merhabalar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber hasat kasası taşıyoruz. iki tonluk bir yükümüz var ya. Şu anda şehrin içinden hızlı bir şekilde ayrılmak üzere yapıştırıyoruz abicim. Yapıştırıyoruz hızlı bir şekilde. Sağımıza solumuza yine bakmadık. Ahlakımız olan, huyumuz olan bir ihtiyaç gibi, ses gibi seveceksin beni, yine saçmaladık bu gece. Evet, şimdi hızlı bir şekilde şu rotamıza bir koyulalım. Şuradan bir haritamızı açalım. Virajlarımızı çok rahat alırız. Neden? Arkadaki yükümüz iki ton. Arabamız iyi devirlenir, tırımız. Ama şurada bir frene basmam lazım. Fren de iyi tutuyor tabii ki bu arada. Neden iyi tutuyor peki? Neden iyi tutuyor? Tahmin edin. Çünkü yükümüz hafif. <clears throat> Bu yükle var ya çok eğlenceli bir yolculuk yapacağımıza inanıyorum ben ya. Frene bastık mı duruyor, gaza bastık mı gidiyor makina. Şimdi yani var ya bize artistlik yapan bütün küçük arabaları temizleme vakti ama benim bir sola dönmem gerekiyor. Şuna bir sinyal yaksam durur mu? Hadi bir yol verin lan, bir yol verin lan. Eh kardeşim benim be, eski memur ya. Sinyal yaktım ya yol versinler diye. Şimdi milleti temizleme zamanı. Şa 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 şa. Araba nasıl devirleniyor ha. Çekici hep arabaya gidiyor. Benim ağzımda hep arabaya gidiyor niyeyse ya. Çekici tır de, çekici de, kamyon de ya. Araba nedir babacım ya? Öküz gibi motoru var bunun ya. Bazen saçmalıyorum, kusuruma bakmayın siz benim ya. Abi bu arada vallahi iyi gidiyor tıraş. Güneşin de şavkı vuruyor öyle. Oh, tam akşam vakti. Güneş batarken de yola gitmesi var ya, çok zevkli oluyor. Araba kaza yapmış bu arada ya. Babacım şurada bir frene dokunmazsak bura bizim ecelimiz olur. Sol bariyerlerden bizi cımmızla toplarlar. Anam şunlara çarpma lan. Almıyor lan virajı makina. Abi viraja çok sert girmeyeceksin. Kuralı neyse öyle. Kurallara uyacaksınız bacanak. Kurallara uymazsanız olmaz kuzen. Kurala uyacaksınız.
yüz yetmiş kilometre yolumuz var ya. Bir rahat olun siz ya. Ya siz niye strese giriyorsunuz bugün ya? Ben halledeceğim. Bana bırakın siz ya. Sağdan soldan önden arkadan vuracağız ya. Aa, yapıştır babam yapıştır. doksan dokuz yüz. Bundan sonra abicim bizde sollamak yok bizim kitabımızda lan. Vallahi adamı var ya bariyere çıkaracaktık neredeyse. Direksiyonu şu anda iki elimle tuttum. Arabaları tırları sağlayacağız abi. Biz sağcıyız abi. Sağ taraftan gireceğiz abi. Bundan sonra sağdan sollayacağız. Kardeşim sağ sinyal vermenin hiç önemi yok. Ben sağdan girerim, senin önüne kırarım. Yine de buradan ben sol atarım kendimi yani. Hiç problem değil yani. Her türlü temizlerim ben seni. Beni sıkıştırmak mümkün değil abicim. Arkamda iki tonluk yük var lan, beni sıkıştırabilir misiniz? Gaza bastım mı arabanın burnu bildiğin şey oluyor ya. Böyle dikiliyor. Kişniyor, at gibi kişniyor böyle. Diye kişniyor böyle. Ön dikiyor böyle. Acayip bir zevkli oluyor yani onun için. Vallahi yüz yirmi yedi yüz yirmi sekiz bana mısın demiyor. Gidiyor yani. Daha da giderim diyor. Ve gaza yani öyle çok da basmıyorum, beni yanlış anlamayın yani. Ah evet, yüz otuz kilometre var. Bu, bu, bu yolculuğu ben çok sevdim ya. Abi yük hafif olunca acayip zevkli oluyor ya. Şunlara bir makas atalım baba. Makas atmak kimin işi? Benim işim. Hemen şunun bir sağından girelim. Seni bir sağdan temizleyelim abi. Şimdi bu tır kamyon sağ sinyal vermedi. Sıkıntı yok. Şuradan girelim, şunu temizleyelim. Şuradan girelim, hop. Sarı bizim önümüze kırdı. Helikopteri gördünüz mü helikopteri? Gördünüz mü helikopteri? Niye oraya koymuşlar ki helikopteri? Ceza mı aldık acaba? Oo ben geliyorum. Çekil oğlum. Çekil sarı. Titrettin beni. Titrettin. Çekil lan. Çekil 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 çekil. Dafçıya bir bak ya. Döşe bak döşe. Sağdan sağa. La sağ. Dorsa sarı bir. Hiç önemli değil. Bir hasara ceza kesmiyorlar babacım. <laughs> Bir hasarda sıkıntı yok. İki hasarda da sıkıntı yok. Üçten sonra şey yapıyorlar. Para kesiyorlar az bir miktar. Zaten biliyorsunuzdur beni izliyorsanız ya. Zaten çok da bir şatavatı da yok yani öyle fazla. Aha, hepsini sağladık bu gece. Babacım frene bastın mı? Hazır seni. Soldan git diyor. Yazdı. Çekil oğlum kuyruğumdan çekil. Son yetmiş bir kilometreye girerken hafiften heyecanlanıyorum abicim. Ve dorseyi sallıyor dayı, dorseyi. Dorseyi sallıyor. Rampada geçme beni. Düzde mahvederim seni demiş ya. Dorseyi sallıyor dayı, dorseyi. Çek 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 çek. Hemen şunu sağından şuna da bir vuralım. Abi yüz elli kilometre hızda sağlamak da ayrı bir zevk ya.
Evet, son elli kilometre, kırk altı dakika, kırk sekiz kilometre, kırk yedi kilometre, kırk altı, kırk beş, kırk dört, kırk üç gidiyoruz şu anda. Abi böyle bir transit yük taşımak Euro Truck Simulator tarihinde yoktur babacım. Otobüsçü dayı ne yaptın lan? Şşş. İnanırım lan. <laughs> Frene bastı geri zekalı. Oğlum sıkıntı yok, ben sağdan da geçerim mavi. Kardeşim. Hop. Senin ben ellerinden öperim. Sen beni ulan gaza mı basıyorsun yoksa sen? Senin ben bir önüne kırayım da sen bir akıllan lan. Ha? Orada sen bir frenle. Vay kardeşlerim benim, ne yaptınız ya? Ben geldim. Ben geldim, güneş açtı, çiçekler doğdu. Tamanin çiçekler doğdu. Amanin. on kilometrelik bir yolumuz kaldı. yüz kırk kilometre hızla gidiyoruz. Bu virajı almaz babacım bu tır bu hızla. Onun için acıcık bir frene dokundum ama acıcık. Direksiyonu hemen iyice sağ tarafa doğru kırdım. Acık sol sağ sol sağ, frene çökeceğiz burada. Burada frene çökmezsek ne olur? Tahmin edin. Ne olur? Karşıdaki arabalara çarparız. Ondan sonra ne olur? Hasar olur. Hasar olursa ne olur? Zaten bir nokta yedi milyon dolar içerideyiz. Yo, yo pardon, T L'ye çevirdim ben para birimini. bir milyon e, yedi bin e, bir milyon bir nokta yedi milyon içerideyiz zaten. Ondan sonra ne olur? iki milyon yedi olur yani hasar olursa tıra. Çünkü babacım gidiyorum tamir ettiriyorum serviste tırı. Çok para kesiyorlar ya. Vallahi geçen yüzde yüz hasarla gittim, tam bir trilyon. Yani benden tır parası aldılar ya. Vallahi satsam yenisini alsam bu kadar olmazdı. Ben de anlayamadım vallahi. Anlayabilen varsa yoruma yazsın babacım. Yorumlar açık bizde. Neyse şuradan bir frene basayım da şu yükümüzü bırakalım ya. Başka yüklere, başka aşklara koşalım. Bu çok basit oldu ya. Hiç heyecan olmadı bunun ya. Acelem var babacım. Evet, mükemmel. yüz doksan dokuz kilometre bir saat elli altı dakika yüz beş litre mazotla görevimizi tamamlamışız. on dördüncü seviyeyiz ve vasıflıyız ve bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz diyorum. Görüşürüz, görüşürüz, görüşürüz. Bay bay.